Merhaba arkadaşlar. Bugün size karışık pizza yapacağım. Önce hamurumdan başlıyorum yapmaya. Hadi hamurumu mayalamaya geçelim. Evet, hamurumu mayalamak için malzemelerim şunlar. Bir paket yaş maya, kuru maya da olur. 1 yemek kaşığı şeker, 1 tatlı kaşığı tuz, un ve ılık su. Mayamı koyuyorum önce. Biraz bunu ılık suda bekletiyorum çözülünceye kadar. Evet, mayamız 5 dakika ılık suda beklettik. Üzerine 1 yemek kaşığı dolusu şekerimiz, 1 tatlı kaşığı tuzumuz ilave ediyorum. Üzerine de 7 kase un koyuyorum. Alabildiğince ılık su koyacağız içine. Evet, hamurumu mayaladım. Şimdi bunu 2 saat dinlendirmeye bırakacağım. Ben poşete koyuyorum arkadaşlar. Fırına ya da mikrodalgaya koyup bırakıyoruz ağzını kapatıp. En az 2 saat bekleyecek. Tam ağzına kadar dolana kadar hamur. Ondan sonra işlemimize başlayacağız. Ve mayalandı. Şimdi hamurumu ikiye ayırıyorum. Çünkü 2 tepsi yapacağım. Evet, kıvamını da görüyorsunuz arkadaşlar. Böyle yumuşacık bir hamur olacak. Çok yumuşak. Hamurlarımı tepsiye yerleştirdim arkadaşlar. Kenarlarına hafif pide yapar gibi biraz yüksek yaptım. Şuralarını iz yapıp. Bunları bir 5-10 dakika bekleteceğiz. Biraz kabardıktan sonra soslarını hazırlayacağız. Bir kaşık biber salçası acı, bir fincan sıvı yağ karıştırıyorum. Böyle hazırlıyorum bunu. Sonra biraz süs biberi, yeşil biber ne varsa, kapya biber, kaşar peynirimizi rendeledik, domates sosumuz, sucuk, yeşil zeytin ve salam. İsterseniz yeşil zeytin ve sosis de olabilir, fark etmez. Ne varsa evinizde. Evet, şimdi salçalı yağlı sosumuzu üzerine gezdiriyoruz. Şimdi sıra domates sosumuzu koymaya geldi. Malzemelerimizi sırayla arkadaşlar yapalım. Çok dikkat edelim buna. Yoksa sırayla yapmasak kenarlar kuruyur. Domates sosumuzu şimdi iyice yayacağım. Her taraf aynı şekilde miktarda. Evet. Domates sosundan sonra kaşarlara geçiyoruz. Bunu malzemelerin altına koyacağız. Çünkü bunlar en üstte kuruyup donuyorlar soğuduktan sonra. Sıra kapya biberlerimize geldi. Bunları yerleştiriyoruz. Çok sıra yeşil biberlerimize geldi.
Sıra salamlarımıza geldi. Sıra sucuklarımıza geldi. Bunları eşit bir şekilde yerleştirelim arkadaşlar. Çünkü daha güzel oluyor. Evet, yeşil zeytinlerimize sıra geldi. Bunları da eşit bir şekilde yaydıktan sonra pizzalar hazır olacak. Bütün malzemelerimizi yerleştirdik. Çok hafif bir şekilde üzerine malzemelerimiz tam yapışsın, dökülmesin yerken diye hafifçe şöyle bastırıyoruz. Bunları bu şekilde yaptıktan sonra 10-15 dakika bekleyip fırına süreceğiz. Evet, pizzalarımı 15-20 dakika kadar beklettim. Tekrar mayası geldi. Şimdi fırına sürüyorum. Evet, fırına koydum pizzalarımı. 30-40 dakika kadar 180 derecede fansız bir şekilde pişireceğiz. Pizzalarımız piştikten sonra serviste görüşürüz. Evet, pizzalarımız pişti. Gördüğünüz gibi. Evet, pizzalarımız hazır servise. Çok güzel oldu, bol malzemeli. Herkes yapıp beni takip edebilir. Abone olmayı unutmayın. Afiyet olsun.